Kar yağıyor çocuk. Altında çıplak ayaklı yoksul çocuklar top koşturuyor. Gözlerinde kahkahalar gizleyen çocuklar. Üşüten sabahların ertesinde. İlla ki güneş doğacağı umudu var yüreklerinde. Saçlarına maviler yağıyor çocuk. Maviler yüreğine yol oluyor. Ellerin yumak yumak, gözlerin ard arda gelen sabahlara uyanıyor. Batmayacak güneşler doğuyor üzerine. Güneşlerden başına taçlar geçiyor. Yıllar geçiyor çocuk, yıllar. Önüne beşikte bebeklerini, şımarık gözyaşlarını, parklarda cıvıl cıvıl koşturmalarını kata kata yıllar geçiyor. Alnına kıvır kıvır saçlar dökülüyor çocuk. Yıldızlar altında ışıl ışıl parlıyor göz bebeklerin. Göğsünde yüreğini büyüte büyüte aylar geçiyor çocuk.
Henüz bilmediğin insanlardan tanımadığın duygulara yürüyorsun. Yüzündeki çizgiler adresini, sen kimliğini arıyorsun. Kaybolma çocuk. Yollar senin, sokaklar senin. Henüz keşfedilmemiş tüm ülkeler senin. Kaldırım taşlarını saymaktan vazgeçme çocuk. Adımlarını saymaktan vazgeçme. Adım atmaktan vazgeçme. Büyüyorsun çocuk. Etrafında seke seke büyüyorsun. Hüznün sokağına çok uzaksın. Mutsuzluğun adresi küçük bir hediye paketinin içindeki hayal kırıklığından ibaret. Öyle kalsın çocuk. Hayallerin, mutlulukların düşmesin toprağa. Hayal kırıklıkların doğum gün doğum günlerindeki hediye paketlerinden ibaret olsun.
Günler geçiyor çocuk.
Seni hayata, seni yaşama, seni yaşlılığa götüren günler. Yıldız kokulu saçların annenin yüzüne değerken yaşa çocukluğunu. Büyü çocuk, arsız arsız, yüzsüz yüzsüz büyü. Bıkma, doyma, usanma hayattan istemeye. İstediğini vermeyen hayatın kör olsun gözleri.
Zaman geçiyor çocuk, önüne oyunlarını, çemberde bilgelerini, saklanmaçta kuytu köşeleri ve atladığın ipleri kata kata zaman geçiyor. Büyüyorsun, doyma büyülere, anılar biriktir. Zamanın önüne katıp götüreceğin her günün takvim yaprağında sen büyürken, mavilerle dolmuş kıvır kıvır saçların büyümesin çocuk. Sen büyü, sen yaşa, sen yaşlan ama yüreğin büyümesin çocuk. Büyüdükçe kirlenmesin merhametin huzurundan başka duygu. Uyandırmasın minik yüreğini. Büyü çocuk, sağlıkla ve umutla büyü, büyü.